Evet, e, takipçiler, şimdi bunun yaprakları kuruyor gördüğünüz gibi. Böyle bayağı bir dallandı. Ben bunu ilk fideliğimde, fidelediğimde ne kadardı biliyor musunuz takipçiler? Bakın göstereceğim size. Bu bundan küçüktü, hatta şunun kadardı. Bu yavrusu kadardı. Çünkü çok güzel sabırla bekledim. Bir yıl içinde bu kadar oldu. Dalından büyüyebiliyor bu çelik üretim. Oluyor. Tanıdığınızın arkadaşınız var, var, varsa alıp dikebilirsiniz arkadaşında, arkadaşınızda falan işte. Gördüğünüz gibi yapraklarını temizliyorum. Şöyle alayım. Geçen yıl buna bu kadar değildi. Hatta bunun yarısı kadardı. yüz elli lira demişlerdi. yüz elli lira. Ben de dedim bu kadar bu parayı buna vermeye değer mi? Çiçek sevenler için tabii ki değer, bulamazsak, ama tanıdığımızın, bildiğimizin varsa, komşumuzun, arkadaşımızın, o kadar parayı vermeye gerek yok. Şu kadar bir dalından koparın, çelik üretim oluyor yani. İşte ben öyle yaptım. Çok da sevmiştim dedim. Bakayım böyle etrafımda varsa alırım ve aldım. Şimdi bu, bunu artık kaç liraya verirler bilmiyorum. Bilmiyorum yani, daha da fazla. Şimdiki fiyatlardan sonra daha da bir yani çok fiyatını bilmiyorum artık. <laughs> Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ee, şimdi yalnız bir şey var. Tabii ki bu bir belirli bir forma ulaşacağı için böyle yapraklarını kendi kendine kuruyor, dökülüyor. Sıkıntı yok. Çok güzel. Bu kışın böyle yemyeşildi, gölgeli olduğu için şimdi yeşil. Böyle güneşi gördüğü zaman tamamen böyle patlıcan rengi gibi bordo bildiğiniz. Bordo bereli gibi aynı. <laughs> Şunun güzelliğine bakın Allah aşkına. Bayılıyorum bunun güzelliğine. Neyse. Bakayım, ben kuru yapraklarını almaya devam ediyorum ama kırılır diye korkuyorum. Hatta bundan bir e, üretim yapacağım. Bunu yedekleyeyim. Gerçi büyümesini bekliyorum. Bunun dolu dolu kıyamıyorum koparmaya. Ya <sighs> geçenlerde komşunun biri diyor pembe çiçeğinden ver. Sardunyadan istiyor benden. Bakıyorum dalında yok diyorum böyle işte. Şeyi küçük ufak dalı yok diyorum. Var var diyor. Israrla küçük bir dal buldum da yani verdim ama koparırken böyle elim gitmiyor. Böyle şey etimi koparmış gibi oldum yani o derece. <laughs> İnsan kıyamıyor yani böyle. Ne bileyim, ben kıyamıyorum sevgili takipçiler. Oldu, beğenmeyi unutmayın. Bu da böyle işte.
Ne bileyim. Çok güzeller.